Merhabalar. Ben bakabilir miyim? Kontrol edebilir miyim bir?
Önce ben paramı alayım. Geldim buraya kadar.
Hanımefendi bu ne?
Kocamı ararım bak.
Para da yok, köpek de yok.
Paramı ver gideyim ha kardeşim yani. Beni uğraştırma burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün kayıp köpek ilanıyla karşınızdayım. Kayıp kedi ilanı çok sevildi, çok mutlu oldunuz. Ben de dolandırıcıları ikinci defa tuzağa çekmek için görevlendirilmiş bulunmaktayım. Çünkü beni gaza getirdiniz. Dediniz ki bu dolandırıcıların foyalarını ortaya çıkar. Ben de seve seve yaparım bunu arkadaşlar. Sizin için yaparım. Bugün de şöyle bir ponçik, sevimli bir sevimli. Google'dan bulduk bunu. Hiç araştırmadık. Hiç böyle oraya buraya bakmadık. Çünkü dolandırıcıların gözünü para bürüdüğü için fark etmiyor. Onlara bir köpek koy, herhangi bir kalem de koy, onlar 10 bin lira isteyecek. Fark etmiyor onlar için. Kayıp köpek ilanı. Canım köpeğim Fıstık Bakırköy civarında kaybolmuştur. Bulana 10.000 TL ödül verilecektir. Bunu görenler kafayı yiyecek, sıyıracak, dolandırıcılıkları ortaya çıkacak. Saf, böyle güzel bir şekilde evinde oturan bile bunu görünce diyecek ki oha diyecek lan 10.000 lira. Ben diyecek bunu nasıl tuzağa çekerim? Halbuki onlar tuzaklanacaklar. Yes arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Kedi videosunda deli deli insanlar bulmuştuk. Üçkağıtçı tipler bulmuştuk. Onları güzel bir şekilde foyalarını ortaya çıkartmıştık. Bugün de köpek ilanı bastırarak onları delirteceğim. Onları çıldırtacağım. Diyeceğim ki kardeşim diyeceğim hani buldunuz mu? Bulduk diyenlere diyeceğim ki o zaman diyeceğim at bakayım fotoğrafını WhatsApp'tan. Bana diyeceğim bunu WhatsApp'tan atarsan sana diyeceğim 10.000 lirayı IBAN yoluyla yollarım. Ulan bir de geçen sefer şey korkmuştum ha. Hani bunun aynısını bulsalar.
Getirse evet.
Getirse harbiden öyle bir şey var yani, bug'ı var değil mi bu olayın? Yani hakikaten bunu
Ama bu köpek pahalı bir köpek.
köpek pahalı ama 5000 liraya bunu çözse, bana dese ki abi ben buldum bunu, bir gittim bunu getirdi şimdi. 10 bin lira vermek zorundasın. Öyle mi? İşte öyle bir şey var arkadaşlar. Umarım ki bu köpeğin aynısını bulamazlar. Ama polis dediğim anda direkt geri vites yapıyorlar. Yine aynı şekilden geçeceğiz arkadaşlar. Hani bana böyle atar yapanlara diyeceğim ki ben polisim kardeşim hayırdır. O zaman böyle ana diyecek, Yusuf Yusuf yapacak böyle. Dolandırıcıları bugün Yusuf Yusuf yaptıracağız. İnşallah bugün de biri arasın desin ki kardeşim yani hani ben köpeğini buldum para falan istemiyorum. Hani ona da razıyız.
Değil mi?
Evet abi.
Hayvansever yok hiç.
Evet abi. Çünkü zaten ortada böyle bir köpek de yok ama. Bunu kendimiz ayarladık arkadaşlar yani. Tertemiz. O zaman arkadaşlar artık videoya başlayalım. Bu arada videoya başlamadan önce de bir like atarsanız hava soğuk bir ısınalım. Hala kanala abone değilseniz de abone olun. Ve sizce mesela köpekten, kediden başka neleri basayım? Sahte bir şekilde ayarlayıp neleri basayım? Onu da videonun altına yorum olarak yazın. O zaman başlayalım. Şurada bir tane duvar gördüm. Burası çok kalabalık. Bak görün. Etrafı çekelim abi. Etraf böyle. Ana baba günü. Çarşı pazar karışacak bugün. Bugün çarşı pazar karışacak. O zaman şuradaki duvarı gelelim. Burası Bakırköy meydandır. Bütün benim gibi deliler burada arkadaşlar. <laughs> O zaman evet arkadaşlar şu anda Bakırköy meydanına ciciş köpeğimizi, fıstığımı, benim olacak fıstık. Yes! Bilenler bilir Yeşilçam filmlerinden. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. <laughs> Vardı ya böyle bir karakter. Enteresan ama güzel bir karakterdi. Fıstık abi güzel, temiz oldu. Burada herkes görür zaten. Oğlum etraf harbiden baksana. Mis gibi. Şu an ararlar yani burayı. Güzel oldu. O zaman devam ediyoruz. Arkadaşlar kalabalığı görüyorsunuz. Asıyoruz.
Vallahi Marmara'nın yanı arkadaşlar. Vallahi burada gören herkes arar. Telefon kilitlenecek bugün ha. Arkadaşlar burası da kalabalık. Gördüğünüz gibi. Şöyle astık. Vallahi kalabalık. Temiz. Devam ediyoruz. Buradan arkadaşlar Bakırköy Meydanı'ndan aşağı inenler var. Gördüğünüz gibi ana baba günü burası. Hop bunu da buradan astığımıza göre yolumuza emin adımlarla devam edebiliriz. Arkadaşlar burası da bir arkası İstanbul Caddesi'ne bağlanıyor. Orada AVM'ler falan var. İnsanlar buradan yürüyorlar, oralara gidiyorlar. Oraya giderken de benim köpüşü görecekler. Fıstığımı. Fıstığı görsünler. Fıstığı gören arasın yani. Açtı mı kanka? Kanka arıyor.
Açtım, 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 açtım.
Kanka biri arıyor. Biri arıyor. Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Kardeş bu kaybolan köpek için aramıştım ben, Fıstık.
Evet abi fıstığımı buldunuz mu abi?
Evet buldum Bakırköy'de kardeşim. Aldım, besledim, tıraş ettirdim, çok güzel. Hiçbir şey.
Tıraş mı ettirdin abi?
Tabii.
Abim yavru köpekti o. Tıraş mı ettin onu abi?
Tabii.
Ha.
Çok uzamıştı. Biraz böyle şekillendirdik onu. Çok da güzel oldu. Bu numarayı aradık. Kardeşim IBAN numarasına parayı yatırırsan köpeğini teslim ederim.
Köpeğim şu anda emin ellerde değil mi? Hani güvenebilirim değil mi abi sana?
Tabii. Hiç güvenebilirsin. IBAN numarasını vereceğim.
Hı hı.
Parayı yatırdığın an köpeğini getireceğim.
Yemeğini falan yedirdin mi abi? Uykusunu uyudu mu?
Tabii. Yemeğini yedi, uykusunu uyudu. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok. IBAN'ı vereceğim sana. Parayı yatırdan köpeğini teslim edeceğim kardeşim.
Tamam abi parayı anladık ama parayı yatırmasam da direkt senin eline versem olur mu abi?
Olmaz. O paralar paralar açılmasın aralar. Öyle elden melden anlamam ben. IBAN'a atacaksın parayı. Ben göreceğim, köpeğini getireceğim sana, teslim edeceğim.
Abi paralar açılmasın aralar. Güzel laflar söylüyorsun ama sen köpeğin fotoğrafını çekip bana atsan WhatsApp'tan. Ben sana IBAN'ına para atsam olur mu?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben sana köpeğini buldum diyorum.
Abi
Sen bana inanmıyorsan o senin sana kalmış.
tamam da.
Sen IBAN'ıma atarsın parayı. Atmazsın, daha çok paraya satarım köpeğini.
Abi bir şey söyleyeceğim. Dolandırmak nasıl bir şey dolandırmak? Dolandırıcı olmak. Ortada köpek yok lan. Köpek yok ortada, dolandırıcı.
Nasıl yok?
Sen ne buldun? Neyi buldun bakayım?
Fıstığı buldum.
Fıstığı buldun. Fıstık diye bir köpek yok kardeşim.
Beyaz fıstık.
Fotoğrafa bile bakmamışsın. Beyaz bile değil köpek.
Fıstık beyaz kardeşim. Yalan mı söyleyeceğiz?
Ortada diyorum köpek yok. Ben senin gibi dolandırıcıları, haysiyetsizleri yakalamak için bu yola başvurdum. Sen de ağımıza düştün kardeşim. O yüzden dolayı da 10.000 lira ödül de yok, ortada köpek de yok. Sen dolandırıcısın. Tamam mı? Okey mi?
Sen kimsin kardeşim o zaman?
Senin telefonunu sağa sola ben yapıştırayım mı? Erkek arıyorum diye yapıştırayım mı sağa sola numaranı?
Kimsin kardeşim sen, onu söyle bana o zaman.
Ne oldu? Köpek var mı yok mu? Delikanlı gibi.
Köpek var kardeşim, sen kim olduğunu söyle.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin oğlum?
Oğlum sen kimsin?
Sen kimsin? Sen köpeğini bulan biziz. Seni arayan biziz. Sen hayırdır oğlum, bize posta mı koyuyorsun lan?
Sana ben tabii ki posta koyuyorum kardeşim de ortada köpek yok diyorum, anlıyor musun? Delikanlıca konuşuyorum seninle bak. Ortada bir delikanlılık yok yani senden ötürü.
Biz de sana köpek var diyoruz kardeşim. Yatır IBAN'a paranı, paramızı bize getirelim köpeği.
Köpek var kardeşim zaten şu an. Köpek var şu an karşımda kardeşim, havlıyor.
Kardeşim bak beni deli etme.
Ne yaparsın lan?
Asabımı bozma benim.
He?
Hem istiyorsun köpeğini hem de diyorsun ki benim köpeğim yok.
Ben asayiş memuruyum. Ne anlatıyorsun? Polisim ben. Aptal.
<laughs> Asayiş memuru. <laughs> Oğlum var ya. Nasıl korkuyor? Hem dolandırıyorsun kardeşim, hem polisi duyunca nasıl korkuyorsun, hemen Yusuf Yusuf kapatıyorsun. Bunu izliyorsan numaranı yayarım. Numaranı yayarım, seni üzerim. Cin olmadan adam çarpmayın kardeşim. Burada da emekli dayılarımız, amcalarımız geliyor. Sıraya giriyorlar kuyruğa. Paralarını çekiyorlar emekli amcalarımız. Belki onlar arar. Ya fıstık varsa ortada, ortada olan fıstığı bulsunlar. Bakalım. Bu ince demir çok hoşuma gitti. Oraya yapıştıracağım. Vallahi çok güzel. Tertemiz. Buradan gören arar. Köpeğim kayboldu. Fıstığım kayboldu. Üzüntülüyüm. İşte burası da AVM çıkışı. Buradan AVM'den çok insan gelip gidiyor. Bence görürler. Benim fıstığımı burası için uygun. Buradan yürüyorlar. AVM'ye giriyorlar buradan. Sonra da iniyorlar. Tekrar geri gidelim abi. Sonra böyle gidiyorlar. Sonra yürürken direkt bunu görüyorlar. Ondan sonra aa diyorlar, telefon numarayı kaydediyorlar. Dolandırıcıysa arıyor. Hayırseverse aa ben böyle bir köpek görmedim deyip devam ediyor. Sen hangi taraftasın? Dolandırıcı mısın yoksa saf, temiz bir insan mısın? Kararını sen ver. Evet. Burası güzel arkadaşlar. Cadde zaten. Burası İstanbul Caddesi söyle dediğim yer. Arabalar zıngır zıngır geçiyor. İnsanlar buradan AVM'lere yürüyor. Yemek yiyor, fast food yiyor, tüketiyor. Oradan geçerken de benim köpeğimi görüyor. Kanka aç kanka kanka.
Açtım açtım açtım.
Alo.
Buyurun.
Ben sizi köpek ilanı için aradım. Bakırköy'de gördüm.
Evet.
Ben sizin köpeğinizi buldum.
Vallahi mi?
Evet, direkt kendim buldum.
Yemin edin abi.
Yemin ederim.
Mamasını yedirdiniz mi? Yemeğini yedirdiniz mi? Açtı çünkü en sonda.
Ya şu an mama şey yapamadık. Biz bir tane salam aldık, onu verdik.
Salam. Şey miydi? Marka salam mı? İyidir değil mi? Dodo salamları değil değil mi abi?
Ya bilmiyorum, hani öyle bir tane salam aldık sadece. Peki bunu nasıl yaparız? Hani çünkü biz ilanlı bir mecra gördük.
Kaç para yazıyordu?
Ha, 10 bin lira yazıyordu.
10.000 lirayı ben nasıl vereyim sana? Nasıl istersin?
İBAN'la olursa iyi olur.
Sana elden versem olur mu? Fıstığımı görüp elden versem olur mu sana?
Ya yani şöyle olsa daha iyi olur şimdi İBAN olsa, çünkü ben bu köpek senin mi? Hani belki sen ilanı koyup bir numara çalmışsındır, bir şey yapmışsındır, bilemem.
Şöyle yapalım. Benim fıstığım mı diye çok merak ettim. Ben sesinden anlarım onu. Köpeğimi havlatabilir misin? Çenesinin altını böyle kaşıyınca havlamaya başlar. Böyle küçük küçük böyle havlamaya başlar. Eğer benim fıstığımsa hav hav diye böyle bir garip sesi var. Tatlış. Yaptığı...
Böyle tatlı bir saniye, çenesinin altını seveyim.
Evet. Sen mi havladın?
Hayır.
Doğru söyle.
Abi ben anlamadım. Hayır, bakın yani burada köpek şu an burada. Parayı verin. Hani ben size isterseniz IBAN atayım.
Senin ismin neydi kardeşim?
Ahmet.
Tamam Ahmet abi. Fotoğrafını çeksen benim fıstığımın. Hemen anlarım ben şap diye. WhatsApp'tan atsan olur mu?
Benim internetim yok da. Şöyle bir şey yapsak hani böyle bir hani önden bir teşvikiye gibi hani parayı bir evet hani öyle bir IBAN atsam ben hani SMS atsam.
Teşvikiye. Abi Teşvikiye bir semt ismi de. Sen utanmıyor musun dolandırmaya, insanları dolandırmaya utanmıyor musun kardeşim sen?
Ama bu dolandırıcılık değil. Ben şu an işimi kesine alıyorum yani.
Ortada bir köpek yok. Ben senin gibi dolandırıcıları ortaya çıkarmak için böyle bir tezgah hazırladım. Sen de mal gibi böyle tezgaha düştün. Ne yapacağız şimdi kardeşim?
Yani köpek burada yanımda. Hani böyle bir
Oğlum köpek falan yok lan. Kimi kandırıyorsun sen? Köpek falan yok ortada. Dolandırıcılık yapıyorsunuz bu. 6 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası var. Haberin var mı senin koçum?
evet var.
Köpek var mı?
Var köpek.
Ben kimim biliyor musun salak?
Kimsin?
Ben polisim aptal. Şu anda da telefonun dinleniyor gerizekalı. <laughs> Kanka bir kere şaşsın be. Polisi duyan zınk diye kapatıyor abi ya. Bir kere şaşırtın be. Yemin falan etti abi başta ya. Dolandırıcısın. İşine saygım var kardeşim. Ama bu kadar da kendinizi bozmayın ya. Vallahi güzel trolledik arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar demire koyduk. Buradan gördüğün gibi insanlar akın akın geliyor. Şahane bir şekilde aka aka geliyor. Bunu gören arıyor. Ama bugün telefonum bence kilitlenecek. Sıkıntılı bir gün. Çok kalabalık. Şahane bir şekilde buraya da koyduk arkadaşlar. İşlem devam ediyor. Arkadaşlar müthiş bir yer buldum. Salep bulunur, soda kek bulunur, çay bulunur. Çay bulunur iki defa. İki tane çay var arkadaşlar. Artık bu ada çayı mı bilmiyorum. Soda kek mi bulunur. Her şey bulunur. O zaman benim canım köpeğim fıstık da bulunur. Bence bulunur yani. Bence benim fıstığımı da bulurlar be. 10 bin lira be. Vereceğim ya çatır çatır ya. İbansa İban. Fotoğrafını at hemen gelsin eline avucuna gelsin. Hadi bakalım bulsunlar be. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Fıstık işte bak benim fıstığımı bulduk. Esas fıstık bu yani. Burası da minibüs durağı. Gördüğünüz gibi hem taksi hem de minibüs durağı. Şu an taksileri orada gördüğünüz gibi bitirmişler bugün. Hayretler içerisindeyim. Burada arkadaşlar minibüs durağı ve taksi durağı olan yerde bunu görürler. Gelenler görür. Böyle bir araba olamaz ya. Abi bu araba kimin abi?
Bizim durak başkanı.
Ver abi, benim abi.
Vallahi efsane. Senin mi?
Aynen abi.
Kardeşim hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Kaç paradır abi?
Ne yapacaksın abi?
Kaç? Satın alacağım. Mahmut.
Abi ver 200 lira.
<laughs> Nasıl abi benim? Nasıl? Abi gördün mü böyle bir köpek?
Yok vallahi ya.
Hiç görmedim mi?
10.000 TL verecek misiniz abi?
Vereceğim.
Köpek.
Değerli.
Pomeryan abi ya.
Ver elini.
Ver abi.
Kaç para? Bu araba kaç para?
Kaç para istiyorsun? Kaç para?
Abi nerede? Çağırın abi.
Bir dakika.
Başkanım nerede ya? Arayın. Abi haber geldi. Çağırdılar beni. Vallahi sağ olsunlar. Bineceğiz. Binmemiz gerekiyor abi. Bu videonun fazla izlenmesi gerekiyor. O yüzden cillop fıstığını bulduk. Vallahi şahane abi. Cillop gibi. Aras. Trollendin. <laughs> Arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edelim. Kanka aç. Kanka.
Açtım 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 açtım.
Efendim.
Alo.
Alo.
İlan varmış galiba da ben onu gördüm. Onun için bir arayayım dedim.
Evet abi, köpek ilanı mı?
Bakırköy'de gördüm ilanınızı. Bir köpek ilanı.
Evet abi buyurun.
Aynen köpek ilanı. Böyle pofuduk bir köpek var. Sizin mi o köpek?
Evet abi buldunuz mu yoksa?
Bulduk.
Abi nereden buldunuz?
Arkadaşım bulmuş. Beni aradı o da.
Hı hı.
Sokakta geziyormuş ya. Köpeklerle oynuyormuş bir tane parkta.
Tamam.
İşte ne güzel köpek alalım bizim olsun falan dedi. Ben de ilanı gördüm. Dedim acaba abi köpek o köpek mi? Bir arayayım dedim.
Abi bizim köpektir. Küçük mü yavru mu abi nasıl?
Evet küçük ama biraz böyle oynak bir köpek.
Fıstık deyince bakıyor mu? Seslenir misiniz?
Hiç fıstık demedim ona ama.
Bir der misin fıstık diye?
Bekle bir dakika.
Tamam.
Arka odada şu an. Bir saniye.
Tamam. Arka odada.
Fıstık, fıstık. Bir hareketlendi bak, yatıyordu bak. Dediğin gibi galiba, doğru galiba.
Bakıyor mu?
Aynen bir bakıyor böyle bir zıplamaya başladı.
Aa, gerçekten mi?
Evet gözleri böyle bir dolar gibi oldu, özlemiş galiba.
Aa, o zaman benim fıstığım o.
Aynen. Mutlu oldun galiba, buldun köpeğini.
Abi çok mutlu oldum. Neredesiniz siz?
Ben Bakırköy'de oturuyorum.
Nasıl yapalım?
Şöyle yapalım, ilana bir şey yazmışsın sen galiba.
Evet.
Birazcık hani hoşuma gitti.
Evet.
Hani önce bir ondan konuşalım istersen. Hani bu işler bedava olmuyor biliyorsun.
10.000 lira ödül vardı, onu diyorsun galiba.
Vallahi çok hoşuma gitti biliyor musun?
Tamam, ne yapalım?
Ben sana bir IBAN atayım o zaman WhatsApp'tan. Sen ücreti gönder bana, hani kapora gibi düşün. Ben bir emin olayım önce senin köpeğin mi? Hani çok istiyor musun, seviyor musun köpeğini?
Tamam, şöyle yapalım.
Ona göre.
Arka odada dedin ya.
Evet.
Onun bana fotoğrafını çekip WhatsApp'tan atar mısın kardeşim?
Neden?
İşte göreyim benim fıstığımı anlayayım, sonra sana para ödülünü vereyim işte hemen. Takdim edeyim.
Görmene gerek yok ki, ben zaten fıstık dedim. Köpek baktı, hani gerek yok ona.
Tamam ama kardeşim benim fıstığım mı?
Bu kadar şeye girmeye gerek yok. Bu kadar kasmaya gerek yok. Hani biz şey değiliz yani.
Kardeşim 10.000 lira ödül yani. Ben sana 50 lira 20 lira vermiyorum ki. Bizim orada 50 liraya var ya neler yapıyor biliyor musun? Senin haberin var mı?
Tamam, 10 bin lira olabilir de sen şimdi bu köpeğini sevmiyor musun?
Köpeğimi çok seviyorum.
Ver 10 bin lira al o kadar sevdiğin köpeğini.
Sen fotoğraf çekmesini biliyor musun kardeşim?
Fotoğraf çekmesini biliyorum.
Senin telefonun ne renk?
Benim telefonum beyaz. Evet.
Telefonundan fotoğraf makineni aç, şıpırt diye çek, bana fıstığımın fotoğrafını at.
Evet.
Ben de sana 10.000 lirayı vereyim.
Niye resim göndereyim şimdi kardeşim? Ne o kadar konuşuyorsun?
Kardeşim sen niye dolandırıcısın? Ortada Bir dakika dur, bir dakika sus bir dakika.
Şu an
Şimdi ben konuşacağım. Abiler konuşacak şimdi. Kardeşler susacak, abiler konuşacak kardeşim.
tamam, hadi dinleyelim seni abi. Hadi bakayım konuş.
Bir dakika bekle, bekle. Bir saniye.
Hadi bakayım.
Kardeşim şimdi ortada köpek yok. Ben senin gibi dolandırıcıları, üçkağıtçıları yakalamak için böyle bir tezgah hazırladım. Sen tezgahıma geldin. Köpek yok oğlum ortada. Sen ne buldun ki?
Ya sen ne anlatıyorsun be kardeşim ya? Sen kendini ilanı görmüşsün. Bedavadan köpeği kapayım diye burada şimdi bana oyun oynuyorsun değil mi?
Kardeşim boş yapma.
Aklınca beni kandıracaksın.
Boş yapma kardeşim.
Köpeği alacağım benden bedavaya ondan sonra. Ya da burada işte kandıracaksın bin liraya.
Var ya sen var ya güzel üçkağıtçısın ha. Kurnazsın.
Sonra gerçek sahibine sen götüreceksin, sen alacaksın 10 bin lirayı. Yok kardeşim öyle yapma.
Kardeşim sen hayvansın ama ben senden daha büyük hayvanım biliyor musun?
Bak şimdi sen eğer köpeğini seviyorsan, sen köpeğini eğer seviyorsan 10 bin lirayı gönder, şey yapalım.
Sen havla bakayım bir bakayım bir havla bakayım. Benziyor mu benim fıstığıma?
Onun dışında hani unut sen köpeğini. Bizim burada pitbull dövüşü yapıyorlar, biliyor musun sen pitbull dövüşü?
Sen ne anlatıyorsun oğlum? Sen ne yaşıyorsun lan değişik.
Sokayım istiyorsan köpeğini buradaki şeylere.
Pitbull dövüşü mü yaptırıyorsunuz siz?
10 bin liradan fazla para kazan. Ben yaptırmıyorum. Benim burada yaptıranlar var.
Sen şu an kimle konuşuyorsun biliyor musun gerizekalı?
Kiminle konuşuyorum kardeşim? Buyur söyle.
Heh, karşında polis var salak. Senin gibi aptalları bulmak için tezgah hazırladık. Mal. <laughs> Kanka harbiden atar yapan her delikanlı polisi duyunca hemen geri vites yapıyor. Pitbull dövüşü yaptırıyorlarmış. Vallahi ne kadar pitbull dövüştüren varsa Allah'a havale ediyorum yani. Yani hayvanları yaptığınız zulmü. Harbiden bu numarasını yayacaksın harbiden. Arkadaşlar numarasını yay diyenler yorumlarda belirsin. Ne aptal insanlar var ya. Dolandırıcısın. Tamam anladık dolandırıcısın. Bir de hayvanları dövüştürüyorsun. Puh! Evet arkadaşlar burası da Marmara girişi. Buradan insanlar giriyor. Burası da kitap köprüsü. Gördüğünüz gibi istediğiniz her çeşit kitabı bulmanız mevcuttur. Öğrenci dostu kitap köprüsü. Gururla sunar. <laughs> Niye buranın reklamını yaptım ben? <laughs> Evet, köpeğimizi araçlar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da yapıştırdık. Burası da ikinci minibüs durağı. Gördüğünüz gibi herkes her yerde. Çok karışık. Burada simitçi abimiz var. Abim nasılsın? İyisin değil mi abi? Seviyorum abi seni. Eyvallah, hayırlı işlerin olsun. Burası da minibüs durağı, taksi durağı. Her şeyin durağı burada. Bakırköy'de kafanı çevirdiğin her yer minibüs durağı ve taksi durağı zaten. Üf, Çin gibi oldu burası bir anda ha. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, buraya da yapıştırdık renkli. İnsanların gene oluk oluk geldiği bir yer. Ve bulldog köpeğimizin, ciciş köpeğimizin yanına güzel tatlış fıstığımı koydum. Görenler ararsa çok memnun olurum. Devam ediyoruz. Yapıştırıyoruz. Görsünler, arasınlar. Buraya da koyduk. Çok verimli bir çalışma oldu. Eğer broşürcü arıyorsanız hemen Aras Karafil Instagram sayfasına gelin, mesaj olarak atın bana. Şahane bir şekilde broşürlerinizi dağıtırım. Görevlendiririm, şeref duyarım. Fark etmiyor. Ağdacı olabilirsiniz, dershane olabilirsiniz, epilasyoncu olabilirsiniz. İngilizce eğitim. Hemen İngiliz, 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 İngiliz. Hemen gelin bana, broşürleri dağıtırım abi. Tertemiz broşür dağıtımı gördünüz. Videoya da alırım. Devam ediyoruz. Kanka açtın mı kanka? Kanka açtım.
Açtım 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 açtım.
Bir telefon geldi. Efendim?
Merhabalar.
Merhabalar.
Köpek ilanınız için aramıştım sizi ama.
Buldunuz mu köpeğimi yoksa?
Evet, buldum.
O süper.
Biraz böyle kötü durumdaydı. Biraz da korkmuş sanırım.
Hı.
Ben yemeğini suyunu verdim. Bakımlarını yapmaya çalıştım.
Allah razı olsun. Sizin gibi insanlar hala var mı ya?
Banyo yaptım.
Çok teşekkür ederim gerçekten ya.
Bir 10 bin lira kadar ödülü varmış sanırım.
Köpeği gördükten sonra size ödülü versem kabul eder misiniz?
Olur olur. Tabii neden olmasın, öyle yapalım.
Olur mu?
Olur olur tabii ki de.
Yani
Yani şöyle yapalım isterseniz ben size bir konum göndereyim.
tamam.
Siz o konuma gelin. Gelirken parayı da getirirseniz çok sevinirim.
Tamam, ben 10.000 lira çantamla geleceğim. Siz bana konum atın. Ben de şimdi yanınıza geleyim ben o zaman, olur mu?
Tamam olur olur.
Tamam, konumunuzu bekliyorum o zaman.
Tamam ben de köpeği hazırlıyorum.
Tamamdır.
Bir taşımak için bir kutusunun içerisine koyup size öyle teslim edeceğim.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Sağ olun, hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kankacığım, selamun aleyküm. Geçen sefer mesela korktuğum başıma inşallah gelmez. Pet Shop'tan alabiliyorlar ha, bilmiyorum, şu anda bir ara yasaklanmıştı. Tekrar var mı? Atıyorum 5.000 6.000 lira alsa 10.000 lira oradan kar yapsa 4.000 5.000 lira kar yapar. Abi gerçekten bu insanlardan korkulur. Acaba var mı? Varsa almak zorundayız bu arada.
Köpeği hazırlıyorum dedi bir de.
Değil mi?
Kuaföre mi götürüyor? Nasıl hazırlıyor?
Bilmiyorum kanka. Vallahi çok merak ediyorum arkadaşlar. Umarım ki bulamamıştır. Bakalım abi. Bekliyoruz. Attılan konuma geldik. Galiba şuradaki hanımefendi. Elinde de kutu var. Bizim köpek olabilir. Gidiyorum kanka ben. Sıkıntı olursa bak.
Tamam tamam, etraf kesiyorum.
Tamam. Tamam kanka. Merhabalar. Köpeğim sıkıntı yarattı mı size? Nasıl?
Yok yok, teslim edeyim isterseniz size.
Olur. Alabiliyor muyum ben? Bir sorun mu var?
Şey, yok bir sorun yok, gayet sağlıklı zaten. Ben şey hava alması için kapağını falan da böyle açık bıraktım.
Tamam.
Yani ben önce paramı alabilirsem eğer siz sonra köpeğinizle şey buluşursunuz.
Tabii paranızı alırsınız. Buradayım. Tamam. Ben bakabilir miyim? Kontrol edebilir miyim bir?
Yok yani şöyle yapalım. Önce ben paramı alayım. Geldim buraya kadar.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim ama
Yani köpeğinize de çok sağlıklı bir şekilde baktım, hiçbir problemi yok.
bir kontrol edeyim.
Acelem var zaten, gitmem gerekiyor. Alayım.
Hanımefendi ben bir kontrol edeyim. Ondan sonra sağ olun. Ben 10.000 lira vereceğim ya size.
Ya ben alayım, siz kontrol edersiniz sonra.
Sağlıklı mı nasıl diye bir bakmak istiyorum ama.
Çok sağlıklı. Hiçbir sıkıntısı yok.
Ama niye siz böyle telaşlısınız onu anlamadım ki ben.
Yok telaşlı değilim yani ben. Hiçbir sorunu yok zaten diyorum.
Size söylüyorum. Yemeğini verdim, suyunu verdim.
Tamam, ben bir bakabilir miyim hanımefendi? Köpek ses de çıkartmıyor, onu anlamam.
Şey, hatta bakım falan yaptım yani, böyle bir yıkadım. Dışarıda biraz böyle pislenmişti üstü başı.
Tamam, Allah razı olsun da hanımefendi.
Peluş gibi, peluş gibi oldu gerçekten.
Tamam.
Sen artık paramı ver de gideyim yani. Paramı ver benim.
Sizde bir sıkıntı var hanımefendi.
Ne bir sıkıntı falan yok.
Hanımefendi bu ne? Hanımefendi bu ne?
Köpeğiniz.
Hanımefendi gerçekten bu nedir?
Köpeğiniz diyorum size yani.
Siz iyi misiniz?
İyiyim.
Bir şizofrenlik falan varsa hemen tanıdığım var benim doktor.
Ben şizofren değilim kardeşim.
Tamam da kardeşim, ablacığım, hanımefendi. Terlik mi bu, ne oldu belli değil.
Zaten sizin fotoğrafta paylaştığınız köpek de böyle peluş gibi bir şey yani, oyuncak gibi.
Peluş, oyuncaktı. Öyle mi diyorsunuz? O cins köpek hanımefendi.
Evet tabii ki.
Sizin dünyadan haberiniz yok galiba. Köpek diye getirdiğiniz şey tavşan. Tavşan terliği getirmişsiniz. Siz dolandırıcı mısınız?
Ne demek böyle bir şey oldu? Hayır, dolandırıcı falan değilim yani ben. Köpeğini ilan vermişsin. Ben de görünce aldım evime.
Hanımefendi siz birazcık...
Banyo yaptırdım.
Bu köpek mi hanımefendi? Böyle bir kutuyla getirmişsiniz. Tamam, ben de inandım bunu. Köpek çıkacak sandım. Bildiğiniz bu terlik yani. Bu terlik, anlamıyor musunuz? Bunu anlamıyorum.
Hayır, kabul etmiyorum ya.
Hanımefendi terlik bu. Neyi kabul etmiyorsunuz ya?
Kabul etmiyorum ya. Paramı ver gideyim ha kardeşim yani. Beni uğraştırma burada.
Gel bir de bana diyor hanımefendi.
Kocamı ararım bak.
Koca, ne ara?
Evet, kocamı ararım.
Kocanı ararsın.
Evet.
Beni dövmesi için mi?
Paramı ver gideyim. Burada işimiz bitsin yani.
Çok güzel dünya ya. Ne güzel İstanbul.
Ay, müthiş bence.
Başka İstanbul yok ya. Biz zaten eşeğiz değil mi ya? Sen bunu getiriyorsun, terlik getiriyorsun.
Ben arıyorum kocamı. Ben kocamı arıyorum o zaman.
Başka İstanbul yok vallahi. Kocanı ara o zaman, şöyle yapalım hanımefendi. Bu terliğinizi de kutuyu da alın. Tamam mı? Burası dağ başı değil.
Tamam. Köpeğinizi attınız şu anda.
Köpeğini aynen köpek aynı, anlıyorum sizi. Ben polise haber verdim. Ha, hadi kocanı ara, ben de polisi aradım. Haber verdim. Gelsinler, ikiniz beraber tutuklanacaklar.
Nerede aradın? Şu anda aramadım.
Hayır, ben aradım zaten seninle gelmeden önce. Köpek zaten ortada köpek yok.
Nasıl aradınız?
Senin gibi dolandırıcıları tuzağa çekmek için böyle afişler astım. Köpek yok ortada.
Nasıl ya?
Yok işte. Seni de tuzağa düşürdüm.
Nasıl, köpek yok, para da mı yok?
Para da yok, köpek de yok. Şu anda neredesin biliyor musun? Hapishaneye, nezaretlerin arkasında böyle artık kocan sana atlet mi getirir?
Kardeşim bak, daha fazla beni zorlama.
Tamam, ben tekrar arıyorum polisi. Tamam mı?
Yok, polisi karıştırmayalım.
Tamam, polisi arıyorum. Bekleyin, bekleyin.
Hiç böyle bir şeye gerek yok.
Tamam hanımefendi bekleyin.
Yok. O zaman ben teşekkür ediyorum o zaman.
Tamam.
Bir karışıklık olmuş.
Abi merhaba memur bey.
Bir yanlışlık olmuş.
Benim anlattığım, ihbar verdiğim hanımefendi burada şu anda da.
Ben
Dolandırmaya çalışıyor insanları. Gelin ya, gelin, nereye gidiyorsunuz? Kocanıza selam söyleyin de bir daha böyle yapmayın yani. Abi gözünü seveyim ya. Getirdiği şeye bakar mısın abi? Abi köpek getireceğim diye tavşanlı kedili peluş terlik getirmiş abi. Pofuduk terlik getirmiş abi. Kocama haber veririm diyor, dövdürecek bizi. Kafaya koymuş 10 bin liraya alacak. Bir yaşıma daha girdim ya. Kelimeler kıyafetsiz kalıyor. Sizce arkadaşlar başka hangi eşyaları kaybedeyim? Hangi hayvanları kaybedeyim? Neyi kaybedeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Like yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Valla sizi çok seviyorum ama gerçekten dünya çok enteresan bir yer. Kendinize iyi bakın. Yes!